Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu komşumun keseri. Güzel bir sap takmış. Ben de onu biraz parlatayım dedim. Güzel bir video oldu. Hep beraber izleyelim. Arkadaşlar öncelikle suyumuzu kettle'da ya da ocakta bir güzel kaynatıyoruz. Burada püf nokta sıcak değil kaynar su olması. Birinci malzememiz kaynar su, ikinci malzememiz limon tuzu. Hemen yanında gördüğünüz ufak kutuda da limon tuzumuz hazır. Suyumuz bir güzel kaynasın ve bahçemize çıktık. Gördüğünüz gibi limon tuzumuzu açıyoruz. Limon tuzu bu şekilde arkadaşlar. Bu da komşumun keseri. Pas içinde gördüğünüz gibi. Bu da benim restorasyon yaptığım çekicim arkadaşlar. Bu videodan sonra restorasyon videosu olarak onu atacağım. Videomun sonuna da ayrıca ekledim. Limon tuzunu kovamızın içine bir güzel dolduruyoruz arkadaşlar. Yeterli görmedim. Biraz daha koydum. Şimdi burada dikkatli olun. Kaynar suyu üzerine boşaltacağız. Kaynar suyu boşalttık. Kettle'ımızı kenara koyduk. Yakından göstereyim arkadaşlar. Hemen etkileşime girdi. Buhardan kameranın lensi görmez oldu. İçinde görüyorsunuz hava kabarcıkları var. Bunlardan çok var arkadaşlar ama videomuz maalesef o kadar gösteriyor. Gördüğünüz gibi az bir şey etkileşimle bile su sarardı. Sopa yardımıyla etkileşimi hızlandırmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kameranın lensi buhar oluyor.
Arkadaşlar işlem bu kadar. Bunu ister 1 saat ister 2 saat pasınızın duruma göre ben 12 saat beklettim ve şimdi hep beraber izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi su sararmış durumda arkadaşlar ve bazı paslar kendiliğinden sökülmüş. Bu keserimiz gördüğünüz gibi pas bazı yerlerde atmış durumda zaten. Hemen kenara koyduk. Bunda ben zımparaladığım bir çekiç arkadaşlar. Bazı yerlerine giremiyorum zımparayla. Çok engebeli bir dış arazisi var. Şu an sizlere onu bir göstereyim. Gördüğünüz gibi 500 gramlık bir çekiç. Restorasyon yapmak istediğim malzeme buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen peçete kağıdına simsiyah bir pas ulaşıyor. Bu çekiç aslında zımparalanmış arkadaşlar. Bayağı zımparaladım. Bahsettiğim gibi videomun sonuna linkini koyacağım. Henüz işlem bitmedi. Onu kenara koyduk. Şimdi biz keserimize geri dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu beyazlar da boya arkadaşlar. Ve peçetemiz hemen pisliği alabiliyor. Gördüğünüz gibi pası çok güzel bir şekilde söktü. Bir de boyaları da söküyor arkadaşlar. Boyaları da söküyor. Şimdi suyla ve diş fırçası yardımıyla daha güzel temizlemeye çalışıyorum. Buraya hızlı geçmişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu da israf etmiyorum. Çekicimiz bayağı güzel oldu arkadaşlar. Paslardan arındı.
Bayağı hoşuma gitti. Biraz kuruladıktan sonra ikinci işleme başlayalım. Matkapın ucuna skoç taktım arkadaşlar. Bu da metal parlatıcı. Evde çaydanlık falan fayda parlatıyoruz bununla. Bunu deneyeceğim. İlk önce biraz yayıyorum. Şimdi şarjlı matkap yardımıyla bir güzel parlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar keser engebeli olduğundan bazı yerlerine bizim skoçlu rulomuz girmiyor. Oraları elimizle yapacağız. Ben video çok uzun olmasın diye oralarını kestim. Gördüğünüz gibi bayağı temiz oldu. Arkadaşlar insan eline paslı bir malzeme aldığında nasıl çalışmak istemiyorsa bizler de öyleyiz. Paslı bir malzeme gördüğümüzde ondan iğreniyoruz açıkçası. O yüzden temizleme ihtiyacı duyuyoruz. Zaten dinimizin gereği temizlik imandandır arkadaşlar. Devamlı kullandığımız bir malzemeleri temizleyip yerine o şekilde koymamız lazım ki bir dahaki sefere temiz bulalım. Ben bu şekilde polisaj yaptım arkadaşlar. Yapabildiğim diğer yerlere de şarjlı matkap yardımıyla yaptım. Yapamadığım diğer tarafları elimin girdiği kadar bezle ovaladım. Bu çekici arkadaşlar bir daha paslanmasın diye aslında antipasla bir boyasak hiç fena olmaz. Arkadaşlar aklınıza takılan ya da fikir vermek olan isteyenler varsa yorum bölümünden bizlere rahatlıkla ulaşabilir.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için ayrıca hepinize teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi kalan yerlere de şu şekilde elimle yapmaya çalıştım. Gerçekten temiz oldu arkadaşlar. Sadece kaynar su ve limon tuzuyla paslarımızdan arındırdık çekicimizi, keserimizi. Şu anki durumu bu şekilde. Ben üzerinde biraz daha çalışacağım. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Videonun buradan sonrası şu çekicin restorasyonu ile ilgili olacak. Bir sonraki videomu buna ayırdım arkadaşlar. Fikir vermek isteyenler olursa bunun için de yorumdan yazabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.